Senin için kuracağım tuzaklar bitmedi Nana. Bekle de gör.
Bu kız çok olmaya başladı ama ay beni delirtiyor. Ne yapabilirim? Merve'yi arayayım. Alo Merve, neredesin? Evet, sabahın 7'si olduğunu biliyorum. Sinirden ölmek üzereyim. Hayır Makbuş değil, bu kez şu salak kız Nana. Uf, çabuk ofise gel hemen, bir şeyler yapmamız gerek. Vallahi beynim durdu ya Merveciğim. Hadi tamam, çabuk gel. Ay plan yapmak için güvendiğim kişi Merve, iyi mi? Allah'ım acınacak haldeyim.
Ah, acaba ben size yardım edebilir miyim?
Aa, siz de nereden çıktınız?
Ben de sizin gibi güne erken başlamayı sevenlerdenim. Bu arada istemeden konuşmalarınıza kulak misafiri oldum.
Öyle mi?
Çekinecek bir şey yok. Aramızda kalacağından emin olabilirsiniz. Çünkü benim de Nana'yla bir hesabım var.
Nana'yla hesabınız mı var? Maskeli balo mu? Yani bir maskeli balo düzenleyeceğim ve orada nikah tarihini açıklayacağım, öyle mi?
Aynen öyle. Böylece her şey daha çabuk olacak.
<laughs> Makbule'den de Nana'dan da kurtulmanın en temiz yolu nikahı bir an önce basmak. Ay neler diyorum ben böyle. Daha sizi birkaç gündür tanıyorum ama özel hayatımla ilgili her şeyi sizinle paylaşıyorum.
Lütfen rahat olun. Rica ederim. Sizi çok iyi anlıyorum.
Sinirlenmemek elde değil. Hakan da onu öyle kolluyor ki. Kısa sürede hem onun hem çocukların kalbini kazanmayı başardı.
Bilmez miyim? Gerçek bir büyücüdür.
Sizin ne gibi bir hesabınız var? Hala anlatmadınız.
Bu çok uzun bir hikaye. Daha sonra anlatırız. Biz şimdi işimize bakalım. Öyle değil mi?
Ay Simge ne oldu? Hanım, pardon Simge Hanım ne oldu?
Ben izninizi istiyorum şimdilik.
Tamam, ayrıntıları sonra görüşürüz.
Ne oldu anlatsana.
Yok bir şey.
Ay nasıl yok? Sabahın 7'sinde uyandırıp apar topar çağırdın ya.
Ay,
Şu halime bak.
<gasps> ay feci. <laughs> Hadi şu üstümüze başımıza biraz çeki düzen verelim ha?